Kaygılı Baykuş kanalına hoş geldiniz. Bugün size Brawl Stars'da gördüğünüz en garip, en acayip bug'ı göstereceğim. 5 kişinin hesaplaşma modunda aynı takımda olarak diğer takımlara karşı savaşmasını göstereceğim. Daha önce böyle bir şey gördüğünüzü sanmıyorum. Ben de görünce çok şaşırdım ve sizinle paylaşmak istedim. Bu yeni içeriklerin adına bir abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Birazdan video geliyor.
Şimdi ilk bug'ımız olan hayalet bug'ı ile başlayalım. Hayalet bug'ı 5 kişinin hesaplaşma modunda aynı takımda olup diğer 2 kişilik takımlara karşı mücadele etmesiyle oluşan bir bug aslında. Şöyle bir bug'ımızı izleyelim. Daha sonra size mantığını söyleyeceğim. Nasıl çalıştığını anlatacağım. Şu an gördüğünüz gibi 5 kişi aynı anda hesaplaşma modunda diğer takımlara karşı mücadele ediyor. İnanılmaz bir şey ya. Böyle bir şey nasıl olabilir? Size bariz üstünlük sağlıyor bir de. Bir de takım arkadaşınız öldüğü zaman tekrar doğabiliyor. Yalnız enerjileri alırken bütün takımı eşit olarak dağıtmıyor. Ya bir kişi alıyor ya da sadece bir kişi alıyor ya da takım arkadaşına yolluyor hepsini. Bakın doğuyor. Arkadaşları doğabiliyor tekrar. Çok değişik, enteresan bir bug. Bir de ona rağmen kaybediyorlarmış. İyi kazandılar. <laughs> Gördüğünüz gibi bu bug aslında şöyle oluşuyor. Şimdi size bug'ı anlatayım. Arkadaşlarınız takım kuruyor. Normal dostluk maçı kuruyorlar. Siz o lobiye katılmayacaksınız. Arkadaşlarınız toplanacak. 4 kişi, 5 kişi, artık kaç kişi toplanacaklar. Lobi oluşturacaklar. Dostluk maçı oluşturacaklar. Ve siz katıl deyip hemen hesaplaşma moduna tek girmeniz gerekiyor. Diğer taraf kabul etmeden katıl deyip hemen hesaplaşma moduna girmeniz gerekiyor. Girdikten sonra öldüğünüz zaman bu sefer sizi direkt arkadaşınızın takımına atıyor. Bu sefer herkes hazır deyip oyuna başladığı zaman da hesaplaşma moduna normal kupa kasmalı hesaplaşma moduna arkadaşlarınızla beraber giriyorsunuz. Bak böyle oluşuyor. Bir de diğer bug'ımız ölümsüzlük bug'ı. Burada Crow ve Sandy olması gerekiyor. Hatta burada iki tane Crow ve Sandy aynı anda bug'ı yapıyor. Pardon, Bibi ve Sandy olması gerekiyordu. Bakın hazırlıklarını yapıyorlar şu anda. Gazla ölerek enerjilerini oraya bırakıyorlar. Daha önce buna benzer bir tane daha bug vardı hatırlıyorsanız. Frank'le Bibi yapıyordu. Bu sefer Sandy'nin gücü gelince Sandy ile de yapmışlar. O bug fixlendi mi fixlenmedi mi bilmiyorum ama deneyebilirsiniz. Şimdi enerjileri Sandy toplayacak. Bir iki tane bırakacak herhalde takım arkadaşına. Aynen. Arkadaşı doğar doğmaz o da iki tanesini alacak.
Tam 1120 kaldığı zaman şeyi basıyor. Aksesuarını kullanıyor ve can dolduruyor sende. Bu bug'ları <laughs> denemeden bulamazsınız bile. Daha deminki bug, hayalet bug'ında denemeden bulunabilecek bir bug ama bu öyle bir bug değil. Yani diğeri masum bir şey olabilir ama bunun masum bir şey olduğunu sanmıyorum. Bu bilerek oyun açığı aranarak bulunmuş bir şey. Bunlar sonsuza kadar devam edecek herhalde burada. Gerçi aksesuarları bittiği zaman kaybedecekler. Bu bug'ın temelinde aksesuar yatıyor aslında. Sandy'nin aksesuarı. Şimdi son bug'ımız olan yine aksesuar bug'ı. El Primo'nun aksesuarıyla botu suya sıkıştırıyorlar. Şu an sıkıştırma denemesi devam ediyor zaten. Şu an sıkıştı. Kesinlikle ateş edemiyor. Oradan çıkamıyor zaten. Bir şey de yapamıyor. Yani takımın şu an tek yapması gereken vurmak <laughs> ve bir sonraki aşamaya geçmek. Şöyle görüyorsunuz zaten zorluk derecesi daha normalde. Bunlar uzmana kadar gidiyorlardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani El Primo orayı kendi ultisini kullanmadığı sürece o robot oradan çıkmayacak. Kesinlikle kimseyi de vuramıyor zaten.
Tabii artık bu bug'ı yapabilir misiniz, yapamaz mısınız? Orası tartışılır. En son Brawl Stars'tan bu biletli etkinliklerin kalkacağı söyleniyor. Biletli etkinlikler kalkarsa otomatikman zaten bu da kalkıyor. Hani bunu deneme şansınız olmayacak ama diğer ikisini deneyebilirsiniz. Hani diğerini zaten Sandy'nin ultisi aksesuarı lazım. O da biraz zorlayabilir sizi. Direkt deneyebileceğiniz şey bug o ilk dediğim hayalet bug'ı. 5 kişinin aynı anda girmesi. Şu anda zordular herhalde. Aynen. Enteresan ya. Yani bunlar daha önceden karşıma çıksa en azından ben de video çekip size paylaşırım da daha sonradan karşıma hep çıkıyorlar. Böyle hiç oyunun bug'ını, oyun açığını arayayım falan diye düşünmüyorum da. Yani normal gayet masum bir şekilde oynuyorum ben. Bu bug videomuzu buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanala destek olmak için abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Bu tür daha farklı videolar gelecek. Elimden gelince farklı içerikler üretmeye çalışıyorum. Bunu siz de biliyorsunuz zaten. Umarım hoşunuza gider. Beğenip abone olmayı unutmayın tekrardan. Teşekkür ediyorum.